Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, Fizmat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fizmat'tan Günün KOZ'u serimizde 5. gündeyiz arkadaşlar. Kolay soru, ardından orta soru ve en son zor soru çözümleriyle birlikte yine bugün bir konu başlığını tekrar etmiş olacağız. Bu konu başlığı tabii ki de sıvı basınç kuvveti olacak. Peki neden? Arkadaşlar her sene ya basınçtan ya kaldırma kuvvetinden bir tane soru gelmesi lazımdı. 2025'e kadar düzenli olarak bu geldi. Ama 2025'te ne basınçtan ne kaldırma kuvvetinden soru gelmedi. O yüzden 2026'da kesinlikle optik, ısı sıcaklık genleşme, elektriğin yanına bu iki üniteden bir tanesi gelecek. Yani basınç MSÜ'de geliyorsa kaldırma kuvveti TYT'de gelecek. Basınç TYT'de geliyorsa kaldırma kuvveti MSÜ'de gelecek. O yüzden ben bugün gibi çıkarsa, pardon, hatırla serisinde de basınç çözdüm. Burada KOZ serisinde de sıvı basınç kuvveti ile ilgili 3 tane soru çözeceğim arkadaşlar. Konu başlıklarını en ayrıntısına kadar ayırıyorum ki her gün seriye devam etmek için. Sizler de istediğiniz konu başlıklarını lütfen yorumlara yazın. Oraya optik yazmayın. Oraya basınç da yazmayın. Oraya katı basıncı, katı basınç kuvveti gibi en ince ayrıntısına kadar yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Başlayalım. Önce kolay, ardından orta ve en son zor soruyla KOZ serisinin 5. gününü tamamlayalım. Şimdi sıvı basınç kuvveti deyince aklımıza tabii ki de önce bir formül gelecek arkadaşlar. Basıncın formülü neydi? Birim yüzeye etki eden basınç kuvvetiydi. İşte burada F'i yalnız bıraktığımızda sıvı basınç kuvvetinin formülü P çarpı A'dan HDGA, genelde HDGS denir arkadaşlar. Şurayı biraz güzel yazalım. HDGS formülüyle hesaplanırdı. Peki sıvı basınç kuvvetinin özel durumları yok mu? Olmaz mı? Fizikte her konu başlığında özel durumlarımız vardır zaten. Arkadaşlar kap düzgünse, yani alt tabanı üst tabanına eşit ve düzgün yükseliyorsa aynı K kabında olduğu gibi sıvı basınç kuvveti ağırlığına eşittir. Sıvının ağırlığına diyelim. Kap genişliyorsa sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçüktür. Kap daralıyorsa sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyüktür arkadaşlar. Peki şimdi ne arayacağız? Ya sıvı basınç kuvvetleriyle ilgili bilgi vermesini ya da ağırlıklarıyla ilgili bilgi vermesini arayacağız. Peki vermedi mi? O zaman zaten formül burada arkadaşlar. Yüksekliklere eşit, öz kütlelerini verecektir.
Taban alanlarını verecektir gibi gibi gibi. Şimdi soruyu okuyoruz sakin sakin. Zaten TYT'de süre sıkıntımız olabilir. O yüzden biz yavaş yavaş okuyalım ve kesinlikle okuduğumuzu çok net bir şekilde anlayalım arkadaşlar. Düşey kesitleri şekildeki gibi olan dik silindir biçimindeki K kabı ile dik kesik koni biçimindeki L ve M kaplarında bulunan, buraya kadar önemli bilgi yok. X, Y ve Z sıvılarının ağırlıkları eşit. İşte önemli bilgi burada. O zaman arkadaşlar ağırlıklarına ben 10 Newton dedim. K kabı düzgün yükseldiği için sıvı basınç kuvveti de 10 Newton. L kabı genişlediği için sıvı basınç kuvveti ağırlığından küçük 8 Newton dedim. Ondan küçük olduğunu belirtiyorum sadece. Z'de ise arkadaşlar M kabında ise sıvı basınç kuvveti ağırlığından büyük. Ondan büyük olduğunu belirtiyorum sadece. Büyükten küçüğe sormuş. M büyüktür, K büyüktür, L. A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Peki hocam HDGS formülünü kullanacağımız soru çıkmaz mı? Neden çıkmasın ki? O da burada. Şimdi arkadaşlar neydi sıvı basınç kuvvetinin formülü? H, D, G, A demiş, A diyelim. Peki yatay düzleme yere dik geliyorsa arkadaşlar F2 için konuşuyorum. Direkt yapacağımız işlem 3H D, G, A'dır. Peki F1 için ya da F3 için konuşursak F1'e gelen kuvvet hangi yüksekliklerde dik etki ediyor? Buradan buraya dik etki ediyor. İşte bu yüksekliğim kaç arkadaşlar? 2H. Bunun yarısını alırım. F1 için konuşuyorum. Ardından en tepeye çıkmam için bir H daha var. O zaman bir H daha yazdım. Çarpı DG yüzey alanı 3A. O zaman buranın katsayısı 6 geliyor. Buranın katsayısı 3'tü. F3 için konuşalım. Tamamen dik değil. Sadece şu yüksekliğe dik etki ediyor. İşte bu yüksekliğin yarısını aldığım H en tepeye gidiyor zaten. HDG 2A olacaktır. Bu da 2 arkadaşlar. O zaman büyükten küçüğe 1, 2, 3. D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Hocam tamamının yüksekliğini niye almadık? Bunun için mesela atıyorum böyle düz olması lazım. Kuvvetin burada, buradan, buradan, buradan. Nereden uygulandığının bir önemi yok. Tamam mıyız? Kuvvetin uygulandığı yerden yükseklik almıyoruz. Görsel öyle olabilir. Kuvvetin dik uygulandığı yüksekliğin tamamının yarısını alıyoruz. O yarıdan yukarıya çıkıyoruz. Yani F1 kuvveti şöyle uygulansaydı da yüksekliğini buradan alacaktım. F3 kuvveti böyle ya da böyle buradan uygulansaydı da yüksekliğini yine aynı noktadan alacaktım. Bu konuda anlaşalım. Gelelim son sorumuza. Burada ben tüm basınçlarla ilgili tekrar etmek istiyorum arkadaşlar.
En azından sıvı basıncı ve katı basınç kuvvetiyle de ilgili. Önce bir konuşalım. Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti her yöne aynen iletir. Bu bilgi cepte. Sıvılar ise üzerlerine uygulanan basıncı her yöne aynen iletir. Bu bilgi de cepte. Şekilde kapalı kapta birbirine karışmayan D ve 2D öz kütleli sıvılar varken kabın tabanındaki toplam sıvı basıncı P. Hadi yüksekliklerini kendim eşit kabul ettim. Önemli değil. Eşit kabul etmesen de cevap değişmeyecektir. Sıvı basınç kuvveti burada arkadaşlar ağırlığından küçük çünkü kap genişliyor. Ve kabın yere uyguladığı basınç kuvveti Fg. Katı basınç kuvvetine eğer dışarıdan etki eden dik kuvvet, yani yere, zemine dik kuvvet olmadığı takdirde ne diyorduk arkadaşlar biz? Ağırlığına eşit diyorduk. Tamam. Kabı ters çevirdim. Aşağısı daha geniş, yukarısı daha ince arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tabii şöyle güzel çizmeye çalışalım da. Fizmat'tan da güzel çizim beklemek çok zor. Şimdi arkadaşlar 2D yine aşağıda olacak. D öz kütleli sıvı yukarıda olacak. Çünkü öz kütlesi büyük olan sıvı aşağıda olur. Bu bilgiyi biliyoruz. Ama kap genişliyor ve burada sıvıların hacimleri değişmeyeceğinden taban alanı büyük olacağından 2D'nin yüksekliği H'tan küçük olacak. Arkadaşlar H'tan küçük olacağı için şimdi bak. Atıyorum buraya da 3H bölü 2 dedim, tamam mıyız? Hadi buraya da H bölü 2 dedim. Zaten sayısal değerleri H'tan küçük olduğunu belirttiğin takdirde emin ol cevap değişmeyecektir. O yüzden ben direkt ortalama hesaplamak istiyorum size. H 2DG HDG. Burası 3 arkadaşlar, değil mi? Bak şimdi çarpımları ne? 1. Çarpımları ne? 1,5. Bak 2,5 oldu. İşte sıvı basıncı azaldı arkadaşlar. Tamam mıyız? Hocam ağırlık merkezleri falan öyle bir şey yok arkadaşlar. Direkt yüksekliğin tamamını alırsın. Sıvı basınç kuvveti kap daralıyorken sıvı basınç kuvveti ağırlığından küçüktü. Kap genişlerken sıvı basınç kuvveti ağırlığından küçüktü. Kap daralıyorsa sıvı basınç kuvveti ağırlığından büyük olacak. O yüzden ağırlık değişmeyeceğinden, bak bu bilgiyi unutma. 13 saniye sonra bir daha hatırlatacağım. Ağırlık değişmeyeceğinden sıvı basınç kuvvetim artacaktır. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi ne demiştik? Kabın zemine uyguladığı basınç kuvveti dik kuvvet olmadığı için ağırlığına eşittir. 17 saniye önce ne söyledim size? Ağırlık değişmeyecek. O zaman katı basınç kuvveti de değişmeyecektir. Sıvı basıncının azalması gerekiyor. Yalnız 2 B şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Kozumuzu attık. 5. günü tamamladık. 6. günde termometrelerde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.